Tüm herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni bir süper kahraman oyun oynuyoruz. Oyun çok uzun olduğu için biraz görevleri yaptım arkadaşlar. Burada tabanca, ala, tabanca aldım. Kalaşnikov'un mermisi bitti arkadaşlar. Kaldığımız yerde devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar görev yapsam mı? Evet, görev yapsam mı? Aa, bence yapsam mı? Yapayım ya acıdım. Arkadaşlar adama hmm, ne diyor? Ha, İngilizce bilmiyorum tabii ki. Ama oyun beğen tavsiye edildi. Bana Aliha Pro tavsiye etti oyunu. Güzel dedi. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu bölüm şey yapmayacağım. Neydi onun adı? İşte şey yapmayacağım. Görev. Ben de map'i keşfedeceğim. Aha, burada tank mok var lan. Ben burayı biliyorum gençler, burası ağızla kırdım askeriye. Adamlar burada benim ağızlarımı burunlarımı kırdılar. Hayır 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 hayır. Abi adamlar bir sıkıyor var ya. Girdiğine pişman oluyorum içeri. Adamlar bir sıkıyor. Vallahi arkadaşlar bu da bende. Bir de bunda ölme var diyeceğim de. O kadar binalık arasından yerden atlıyorsun da buradan mı? Evet, şimdi altı patlarla heriflerin ağzını burnunu kıracağım. Sen var ya, siz bana şekil şukul yapıyordunuz la. Neredesiniz lan? Altı patlarım var. Laş. Siz bana öyle şekil yapıyordunuz la. Nasıl şekil? Altı patlarım oldu lan. Allah. Oh oh oh. Herifler görse var ya beni. Tanka binip kaçmam lazım. Her yerde asker dolu ya. Lan nasıl kaçayım? Her yerdeler lan bunlar. Koy. Hayır hayır hayır. Koy koy koy. Koy koy, ben vuramıyorum ya.
İsyan başlattık gençler. Tamam. Gençler isyan başlattığımıza göre şimdi public bu oyun ha? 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 Nasıl sıkıyoruz lan? No. Oha. Herifler kaç kere ya. Kanka benim kaçacağım ya. Ya oğlum gençler vallahi ben tankı bineceğim abi. Tankı ben ele geçireceğim. Garanti yapacağım. Sıfır liram kaldı değil mi? Ağzına kırdım hastanesi. Niye hareket etmiyor? Bak bak. Seninle bir gün manekünleri ayıracağım oğlum merak. Lan bu özel hastane mi bilmem. Ama arkadaşlar. Araba çalacağım. Gidi dur dur. Dur dur dur. Dur dur. Tekmeyi koydu. Tekmeyi koydum. Şş lan. Lan sen benim yerine hava atmışsın. Polis molis demem valla. Bir koyarım var ya. Adam olacağım lan. Biz bu mahallenin çocuklarını dövüyoruz lan. Şşş, dur lan. Dur, dur. Dur. Dur lan. Lan bas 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 bas. Koş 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 koş. Aha, tamam. Şimdi. Aa! Benim hiç arabam yok. Neyse arkadaşlar bir araba buluruz. Hiç sıkıntı yok. Ben oyunu biraz oynadım. Bayağı oynadım aslında. Geliştirdim kendimi. Oyunda bir sürü şey biliyorum. Araba vardı buralarda bir yerde, öyle hatırlıyorum ama. Hah evet buldum arabayı. Yok yok değil mi? Allah belanı versin. Bir tane daha araba vardı yakınlarda. Silahçı hemen yakınlarımızda gençler. Silahçıya gidelim en iyisi. Arkadaşlar silahçı çok önemli. Silahçı muhteşem silah satıyor da.
Silahçının yakınlarında araba vardı biliyorum ben. Lan birisi bana mı koydu? Bak şurada da mafya babaları var. Arkadaşlar orada mafya babaları var. Duymadıysan söyleyeyim. Orada bir tane mafya babaları var. Ee, silahçıya geldik de. Şu araba kastırıyor ya. Bu araba hep kasıyor. Hep kasıyor bu araba. Ne oluyor lan? Ben sana koş demedim ki. As as anam. Kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor lan? Kime sıkıyor lan sen? Ben sana bir şey mi yaptım? Bana bir söyle. Beni öldüreceksin mi lan? Beni öldüreceksin mi? Neyse iyi para kazandık. Ne oluyor lan? Kasıyor oyun ya. Arkadaşlar oyun kasıyor niyeyse ya. Onu da işte reklam yüzünden kasıyor. Arkadaşlar minikona bakayım ya. Şu minikonu da alasım var. Ama çok pahalı. Sonra neyse ilk baş bir tabancalara bakalım. Ben Uzi almayı düşünüyorum. Uzi, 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 Uzi. Uzi kaç lira? Uzi bin lira. Uzi alacağım ben ya. Hacı. Hacı. Şimdi oluyorsun geliyor hacı. Neyse arkadaşlar. Şimdi araba alacağız. Araba. Araba. Neyse araba alacağız da. Arabanın yanına gideceğiz de dur. Şuradan gidiyor. Dur. Kasma kasma. Yolu biliyorum da. Kasma. Kasma. Hop hop hop. Yan yan geçiyor. Yan yan. Yan yan geçiyor. Yan. Sen hiç oralara bakma. Dümdüz, dümdüz yan yan git.
Araba çalındı mı lan? Ya da ben mi öyle ya? Ya da ben bulamadım. Arkadaşlar bunlar buralarda bir yerlerde cidden araba vardı ama. Hatta ben onu garaja kattıydım. Çalmışlar herifler. Nasıl olduysa garajda. Şuradan mıydı? Şuradan. Hop şöyle. Nerede lan o araba? Ha, şuradaydı ama. Genelde. Aha aha aha. Hayır. Bu bu değil ki. Allah Allah. Nerede lan bizim araba? Benim dediğim araba. Sen asker misin lan? Hey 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 hey. Hey lan. Sen askersen ben şeyim lan. Ben süper kahraman. Ne duruyorsun lan? İt. Birazcık oyun zamanı değil mi lan? Değil mi? Birazcık oyun zamanı. Wow. Wow. Ne yapıyorsun lan? Ezik. Lan ne yapıyorsun ezik? Wow. Arabası şöyle en iyisi. Ne yapıyorsun lan ezik? Of, of, of. Ablacığım, burada süper kahraman işi varken, burada süper kötü işi varken sen ne geliyorsun? Ama bana bir söyleyebilir misin? Bak bir de yola devam ediyor ya. Ne yapıyorsun lan sen? Ah! Arkadaşlar bizim adam adama bir koyduk. Karı mı ne? Ne şuna kanca atsam ne olur ki? Puf. Git lan. Git bunu kıçına koyarım ama. Hmm. Oh, oh. Ay, Allah'ım ya Rabbim. Neyse şuradan bir araca atlayayım. Gençler. Dın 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 dın. Şani. Neyse gençler. O zaman serbest dolaşmanın ikinci videosuna devam edeceğiz. Görüşürüz ve bay bay.